Evet, diyeceksiniz ki işte antisosyal eski sevgilim e, yeni biriyle oldu. Kadında hiçbir şey yok. Yani karşılaştırıyorum kendimi, hiçbir şey yok. Birincisi zaten seninle denk değildi. Şimdi ben kendimden bahsedeceğim. Benim antisosyal eski sevgilim kariyer olarak olsun, aile yapısı olarak olsun hiçbir şekilde bana denk değil. Yani kendisi ortaokul mezunuyken ben üniversite mezunuyum. Ee, ki ben bir sürü e, avukatla da konuşmuşumdur, doktorla da konuşmuşumdur. Yani daha doğrusu konuşmuşumdur değil ama gerçekten konuşmak isteyen olmuştur. Konuştuğumda olmuştur. Şimdi onlarla onu kıyaslayınca kendisi mesela şoför, onlara bakıyorum doktor ya da işte benim seviyemde insanlar. Dolayısıyla zaten kendi seviyende olmayan biriyle konuşuyorsun. Ve karşındaki de bunun umrunda bile değil. Yani karşındaki kendini tanrı olarak görüyor arkadaşlar. O yüzden hani sen okumuşsun, okumamışsın onun için önemli değil. Ee, o kendi seviyesinde bulacak. Sen bir patolojisin. Çünkü ben hani borderline teşhisi almıştım. Ama e, psikologtan aldım. Şeyden değil. Psikiyatristten almadım. Dolayısıyla arkadaşlar yani zaten sen şunu bil ki sen ondan üstünsün. Yani ben kendime söylüyorum. Ben ondan üstünüm. Onun zaten tabii ki de benden sonra e, temizlikçi biriyle oldu. Onun umurunda değil ki. O şey e, onunla da yatayım, bununla da yatayım, e, çocukla da yatayım. Yani e, o herkesle yatmak istiyor. Çünkü antisosyalde de inceleyin, e, rastgele cinsellik yazıyor. Dürtüsellik, rastgele cinsellik. Ve arkadaşlar ben onunla her konuştuğumda nedense her buluşma konusu cinsellik oluyor. Her buluşma konusu. Ben istemediğim, söylediğim halde buna zorluyor arkadaşlar. Yani nasıl desem, konu bir şekilde tekrar oraya geliyor. Yani e, nedense hep, hep yani. E, dolayısıyla bu bir aslında istismara giriyor. Niye? Çünkü sen istemediğin halde defalarca bunun söylenmesi istismar oluyor arkadaşlar. Bunun dışında cildimi beyazlatmam lazım. Geçen güneşe çıkmıştım. Hmm, anam. Anam. <laughs> Prok nokta nokta markanın e, güneş şey güneş lekesi önleyici güneş kremleri var. yüz elli T L falan. Hatta yüz T L bile vardı herhalde. Ondan almam gerekiyor. Neyse, siktir edin şimdi.
Dolayısıyla Merve diyorum, yani onun onunla olması, kendisi bir kere şoförse tabii ki de temizlikçiyle olacak ya da aşçı, ne bileyim yani kendi seviyesinde biriyle olacak. Ben onun için arkadaşlar bir kere yani borderline antisosyal ya da narsist e, ünlüdür bu ilişki. Bir kere benimle niye oldu? Sömürmek için, cinsellik için oldu. Ee, ama şöyle bir şey var. Ben ona layık değilim arkadaşlar. Bunu kendi psikoloğum da söyledi bana. Bir çık dedi. Şoför tayfasından çık Merve dedi. Sen okumuş birisin ve okumuş birini bul hani. E, ama onun umrunda değil işin komik yanı. Antisosyal şöyle demiyor yani. İşte ben e, böyleyim. Hani o öyle demiyor. Seni zaten değersiz görüyor. Ve şöyle bir şey var. Cinsellik yaşayacaksa senin şoför olmuşsun ama şey temizlikçi olmuşsun fark etmiyor. E, çünkü rastgele. Ve arkadaşlar bu şekilde cinsellik için zorlaması yanlış. Dün bana şey diyor. İşte diyor bana bir arkadaşım dedi ki diyor bakın bir tane narsist bana söyledi bunu, bir tane antisosyal. İkisi de kontrol ediyor demek ki. E, ikisi de YouTube kanalıma biliyorlar. Bana şey dediler. Neymiş de arkadaşları söylemiş. Hangi arkadaşı söyleyecek? Beni kontrol ediyorlar buradan. Bütün eskilerini de kontrol ediyorlar. Yenilerini de. Ve daha sonra bana diyor ki işte ben diyor e, lafı değiştiriyor. Bunlar da ünlüdür antisosyallerde bu konuyu. Ben diyorum ki sen beni kontrol ediyorsun, sen izliyorsun. Hiç de başkasını söylemez. Söyle bakalım dedim. Kim söylemiş söyle bana dedim. İsim vermesen de bana hangi, nereden arkadaşın olduğunu söyle dedim. Lafı değiştirdi. Hiçbir şekilde de o konuya değinmedi. Şimdi salak değiliz. Alnımızda da aptal yazmıyor. Yani sürekli kontrol ediyor. Her lafımı dinliyor. Burada da dinliyor. Şimdi şunu söyleyeceğim. Kısacası yani e, son kez barışmalarda kesinlikle antisosyaller size yazmaz arkadaşlar. Sen arayıp soracaksın. Sen şey yapacaksın. İyi de ben sana niye yazayım? Çünkü e, her şey ortada. Yani e, <laughs> senin antisosyal olduğun ortada. E, asıl değerli olan kim? Burada benim ya da e, başkası işte. O değersiz ki arkadaşlar. Çünkü şeytan var karşınızda, iblis var. İblis birinin değerli olma ihtimali yüzde kaç? Dolayısıyla değersiz olduğunu kabul edemiyor bir insan. E, İçinde değersizlikle boğuşup dışına da ben en üstünüm diyor. Böyle bir şey söz konusu değil, olamaz da. Ben o kadar yıllarımı <laughs> vermişim okumak etmek için ya da e, çok daha ben ondan kaliteli biriyim. Ailem okumuş etmiş, mühendisler var. T R T'den emekli benim babam. E, annem müdür emeklisi e, filan. <laughs> Benim amcam, herkes yani hep mühendis dolu. Dolayısıyla onun ailesine bakınca şoför, housekeeping, güvenlik, böyle bir aile. Dolayısıyla arkadaşlar ee, <laughs> sorun şu ki ben <laughs> onunla olmadığımda o iyi birini bulamaz. İmkansız. Ha, borderline olur benim gibi. O olabilir. O da çok yok toplumda, yani yüzde iki borderline. Anca öyle. Borderline olmayan biri onunla ya hizmetçi olacak ya bir şey olacak. Küçümsemek değil ama gerçeklerde acı. Bunun dışında ben ise <clears throat> o olsun olmasın emin olun e, doktoru da var, avukatı da var. Yani kaybeden her zaman o olur.